Hepinize merhaba, ben Yağız.
Ben Sergen. Bugünkü videoda bilgisayarlarda yapabileceğiniz bazı kısa yolları göstereceğiz. İsterseniz hemen videoya geçelim. İlk kısa yolumuz CTRL-C, CTRL-V. Mesela şöyle bir durumda şuraya mesela YES kolik yazsak. Biraz az gözüküyor bilgisayardan. YES kolik yazdık. Şöyle biraz yakınlaştırırsak şöyle.
Evet, görünüyor mu bilmiyoruz.
Görüyorsunuz. Pek emin değiliz.
YES kolik.
Şimdi de CTRL'ye basılı tutarak, yani kontrol
Kontrol C'ye basılı tutacağız.
Kontrol C'ye basılı tutalım. Şöyle alıyoruz.
Kontrol C.
Sonra bir de şuraya bakın siz de.
Kontrol C.
Kontrol şurada.
Şurada.
C de şurada. Basılı tutuyoruz.
Tamam, bırak şimdi.
Oldu.
Şimdi burada. Şimdi bir de Kontrol V'ye bas bakalım.
Bunu bir silelim. Şimdi
Kontrol V.
Gördüğünüz gibi YES kolik.
Gördüğünüz gibi.
Tamam. Şimdi geçen sefer Kontrol C bu arada kopyala ve de yapıştır. Kontrol C yapmıştık zaten. Şurada gördüğünüz gibi boş. Şimdi Kontrol V yapacağız. Kontrol V. Yukarıda gördüğünüz gibi YES kolik yazısı çıktı.
Bunu da zaten çoğu kişi biliyor.
Bir sonraki kısa yolumuz CTRL A, yani Kontrol A. Şimdi ya size anlatacak.
Mesela burada kocaman bir metin görüyorsunuz. <laughs> Pek metin değil ama
Bir sürü YES kolik yazısı var orada.
Mesela siz de metin yaptınız diyelim. Şimdi Kontrol A tıklıyorsunuz. Kontrol A. Görmüş olduğunuz gibi hepsini seçti. İsterseniz hepsini seçin, silin. İsterseniz hepsini seçin, kopyalayın. Mesela ben şimdi D'ye bastım. Oldu. Böyle güzel bir şey. Tekrar geri alalım onu. Evet. Kontrol A'ya basıyorum tekrardan. Bakın mouse şurada. Burada. Kenara koydum. Kontrol A. Hepsini seçtim. Siz de bunu deneyebilirsiniz.
Şimdi sıradaki kısa yol. Bir sonraki kısa yolumuz ise F2. F2 sizin bir şey seçtikten sonra bir şeyi daha kolay şekilde yazabilmeniz. Mesela iki kere üstüne tıklamanıza gerek yok. Mesela şuradan bir çıkalım. Şurada yeni metin belgesi yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben F2'ye tıklayacağım. Bir saniye. F2 şurada.
Evet.
Şu biraz kenarda. F2'ye tıkladıktan sonra bir saniye şuna dokunayım. Sonra F2'ye tıklıyorsunuz.
Direkt isim değiştirme yazısı çıkıyor.
Direkt ismi, mesela ismi ne yapalım?
YES kolik.
YES kolik yapalım.
Gördüğünüz gibi mesela üstüne tıkladınız. Ben tıkladım üstüne. Sonra F2'ye bastığınızda seçi yazabiliyorsunuz. Şimdi size bir sonraki kısa yolu anlatacak. Bir sonraki kısa yolumuz Ctrl Z.
Mesela siz bu böyle bir metni kopyalamak istiyorsunuz diyelim. Ctrl C'ye basacaksınız ama yanlışlıkla eliniz kaydı. Delete'e bastınız. Ctrl Z yapıp hemen geri alabilirsiniz. Böyle işlevli. Mesela tekrar yapayım. Sildim. Ctrl Z basayım tekrar. Geri geldim. Bunu deneyebilirsiniz.
Ve bir sonraki kısa yolumuz.
Geri alma tuşu. Sıradaki kısa yolumuz Ctrl R.
Ctrl R, mesela YouTube'dasınız ya da Google'dasınız. Ya Google önemli değil. Herhangi bir internet tarayıcısındasınız. Sayfayı yenilemeye yarıyor. Mesela şurada YES kolik'in şeyi var. YouTube sayfası. Ctrl R yaptığımızda sayfa yenileniyor. Bunu siz kullanabilirsiniz. Ya kısa yolları benle Yaz genellikle mouse çalışmadığında kullanıyoruz ki bu işe yarıyor. Mesela mouse'unuz çalışmıyor. Şu ok şurada görebiliyorsunuz. Şuraya götüremiyorsunuz. Direkt Ctrl R ile sayfayı yenilebiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki kısa yolu Yaz size anlatacak. Bir diğer kısa yolumuz ise Ctrl D.
Ctrl D bir şeyi silmenize yarıyor. Mesela Ctrl D diyeyim. Bir dakika. Sildim. Bunu delete'e basmadan, delete'e basarak da aynı işi yapabilirsiniz ama Ctrl D de aynı işe yarıyor.
Mesela şuradan bir daha yeni deyip hani metin belgesi seçelim. Direkt Ctrl D ile silebiliyorsunuz. Şimdi diğer kısa yola geçiyoruz.
Sıradaki kısa yolumuz Alt F4.
Ve son kısa yolumuz olan Alt F4. Alt şurada gördüğünüz tuş. Yani bu bilgisayarlarda başka yerde olabilir. F4 de şurada. F4 diye yazılıyor. Alt F4 hem sekmeleri kapatır hem de bilgisayarınızı kapatabilir. Ya da uyku modunu alır. Bunu seçeneklerde bulabilirsiniz. Mesela şu an bir Alt F4 yapsak sekmeyi kapatıyor. Şimdi bir kez daha Alt F4 yaptığımızda bilgisayarı kapat diyoruz. Bu sırada bilgisayar kapanıyor. Böyle kısa yollar umarım işinize yarar.
İşlerinizi daha kısa halletmenize yarar kısa yollar.
Daha kısa halletmenize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz.